Battal Gazi 62. bölümden herkese merhaba. Umarım iyisinizdir. Her şey yolundadır. Keyifler yerindedir. Biz bayağı iyiyiz. Çok güzel giden bir sefer içerisindeyiz. Sicilya Kontluğu'na karşı epey de bir şeyler yaptık. Fetihler yaptık. Şimdi bir Belgrad'ı verdik onlara da. Belgrad zaten geri Macarlara gitmiş. Sırp belki bir daha isyan ederler. O zaman bakarız. Şimdi asker. Şunu asker bağışlayayım ben. Köylü möylü bir şeyler diyor. Şunu da verelim. Tamam. Başka çok düşük sayıda sana biraz asker bağışlayayım. Güzel arkadaşım. 56 olsun en azından. Hadi şunları da al. En az sayıda kim var başka? Hemen bakıyorum. Sana da asker bağışlayayım. Çünkü siz garnizonuma kıymetli askerlerinizi bıraktınız. Bunlar için teşekkür ederim. Tamam. Burada bir kayıt alacağım. Kendi şehrime gidip oranın bir inşaat durumlarına bakacağım. Bunlar burayı ne yapıyor? Yağmalıyor. Tamam. Birazdan bizimkiler biraz asker toplasın. Savaşta ne alemdeyiz? Bayağı bitirmek üzereyiz bunları. Kale vardı aslında. Kaleyi geri mi aldılar ya? Yo, almamışlar da. Evet. Neyse, herhalde bug var, bilmiyorum. Bunlar burada bir kraliyet ordusu toplamaya çalışıyor da. Ben bizimkilere biraz asker toplatmaya çalışayım. Biraz bütünlük de basayım. Hatta gel. Ayşe Hatun gelsin bize. Kılıç Arslan'ın kıymetli eşi. Tamam. Şuradan da asker toplayın arkadaşlar. Bol sayıda bize asker lazım. Şimdi hedefimizi Roma'ya çevireceğiz. Tamam. Şuradan da asker toplayınız. Hatta şuradan geçmeden bir bakalım. Roma'yı da alırız gibi duruyor. Tutsaklar. Aa, şeyler varmış, tamam. Ben bunları zindana atayım da. Çok iyi. Geri kalanını satacağım. Ticaret diyelim. Yine gelen ıvır zıvır var. Kıymetli bir şey düşeceğini zannetmiyorum.
Tamamdır. Biraz yiyecek içecek alayım ben sizden de. Tamam, bu da güzel. Şimdi kent yönetimi diyelim. Zaten sona dayanmış bir şekilde burası. Kuşatma atölyesi de yapsan. Sonrasında da konut inşa edersin. Refahı çok iyi. Vallahi nazar değmesin. Refahı çok iyi. Buranın getirisi de görüyorsunuz epey fazla. Şimdi garnizona bakalım. 2000'de kalsın. Önemli değil. Toparlasınlar. Asker topla deyince çok bir şey yok. Burada bir kayıt alalım ve seferimizi Roma'ya doğru götürelim. Sadece kalelerini bırakacağım dediğim gibi. Maddi olarak bir ciddi zarar vermek istiyorum bunlara. Roma'yı aldıktan sonra kısmet olursa eğer Venosa Kalesi'ni de alırız. Burada 3 kaleleri var. Venosa'yı aldıktan sonra buralara gidebiliriz. Ya da direkt buradaki iki şehre <sighs> yöneliriz. Tamam. Devam edelim. Bu kadar asker bizi muzaffer edecek mi? Bakalım. Derken oyunumuz çöktü. Her zaman olduğu gibi. Hemen kaydı bir duraklatıp bir önceki kayda dönmeye çalışacağım. Evet, kaydı tekrar başlattım. En son burada bir kayıt almıştık yaptığımız işlerden sonra. Şuraya da bir uğrayalım. Asker tazelesin bizimkiler. Tamam. Roma'ya yaklaşayım. Kuşatma koymadan tekrar bir kayıt alacağım. Oyun çöküyor çünkü. Bu çok sıkışık yerlerde. Bütünlük de basalım hatta. Burada bir kayıt daha alalım. Evet, yine hata aldık. Kuşatmamızı istemiyor galiba oyun. Evet, sanırım kayda tekrar devam ediyorum. 3-4 kere daha kuşat dememe rağmen asla oyun bana izin vermiyor kuşatma yapmama Roma'ya. Kaleye alalım bari. Yani sebebi nedir bilmiyorum açıkçası. Yani bunlar için kutsal falan mı yani oyun yapımcıları için anlamadım. 3-4 kere daha denedim kaydı tekrar devreye almadan. Ama her seferinde hata verdi. Buraları alalım. Olmazsa hani bir araştırmaya çalışacağım. Bir yere yazmışlar mı etmişler midir bilmiyorum ama saçma geldi bana yani. Bir mod yapıyorsun bari sahip çık yani. Emek veriyoruz sonuçta. Bir kayıt alacağım. Umarım buraya da şey yapmaz. Çökme sorunu yaşamayız.
Aynen, Roma'da bir şey var arkadaşlar. Neyse. Sicilya'yı bitirtmeyecekler bize anlaşılan o. Oyun çifte standart yapıyor. Öyle olsa Damaskus'a da yapmaları lazımdı sonuçta. Neyse. Burayı da alınca zaten büyük ölçüde güçleri bitecek. Sonra geçeceğim. Şu adaya. Oradaki yerleri fethederiz. Muhtemelen gücümüz yeter gibi. Gücümüzün yetmeyeceği yerde de ek birlik çağırırız yani, sıkıntı olmaz. Nüfus toparlıyor çünkü kendini, artık nüfus olarak çok zarar etmiyoruz bu tarz seferlerde. Bu da demek oluyor ki daha uzun sefer yapabileceğiz. Ki yapıyoruz da gördüğünüz üzere. Herhangi bir barış isteği var mı? Yok. 230 haraç hiç gerek yok. Anca baskın ya, anca köy yağmalayın ya. Gücünüz köylülere yetiyor demek. Şunu da bitirsin. Şimdi ne oluyor? Herhangi bir tamam şeyleri yok. Rezerve taşıyacağım. Kayıtta alayım da. Biraz tadım kaçtı ya. Şu an Roma'yı kuşatmış Roma'nın savaşına giriyor olabilirdik ama neyse bakalım. Bir saldırıya önderlik edelim. Direkt başlayın. Epey de uzakmış. Oy oy. Canım sıktılar yani. Zaten okçuları yok adam akıllı. Ben mümkün olunca ön saflara doğru gideyim ben. Tadımı kaçırdılar arkadaşlar. 7 tane orada var. Genelde şeylermiş zaten. Birlikleri. Piyade ağırlıklıymış. Dolayısıyla hızlı bir şekilde bunları tarumar ederiz. Geliyor mu aletler? Ne durumda? Epey bir yolları var. Bakalım. Buranın surlarına pek çıkan eden de yok. Şu arkadaş varmış. Hemen icabına bakalım biz. Şurada da bir arkadaş var.
Bunun da icabına baktık. İki tane daha okçusu var. Bakalım. Şurada bir 3 tane görünüyor da. Şu arkadaşı indirelim. Şurada var bir tane ama nerede olduğunu gözüm seçmiyor ya. Vallahi. Nereden ateş ettim sen bana? Heh. Bir kıpırtı gördüm. Oraya doğru gönderdim. Burada. Tamamdır. Şurada birisinin olduğu gözüküyor ama. Şu mu? Değil. Şurada varmış birisi. Yok, merdivenmiş o. Sanırım sol tarafa doğru cephe almış. Aynen. Tamamdır. Şimdi piyadeleri falan buraya geldi. Yine okçularını indirmeye çalışacağım hemen. Biri bize değdiriyor ama bakalım. Şu tepede bir arkadaş var ama çok büyük bir tehdit değil. Şimdi kalan bütün birliklerini buraya doğru göndermeye başladılar. Çünkü biz surlara dayandık. Da insin. Artık kim denk gelirse ya. Şöyle vuralım. Hayda. Enteresan. Tamam. 73. Buradan gireriz biz ya. Hadi bakalım. Gazamız mübarek olsun. Zaten şu ana kadar 40'a 10. 4 katı askerlerine zarar vermişiz. Şuradan oklayabiliyor muyum? Biraz yükseltiden. Tamam. Yapma şunu ya. Oğlum niye önüme geçip duruyorsunuz? Manyak mısınız? Oğlum saldırsanıza. Bak ya, beni burada yalnız bıraktılar. Niye böyle bir şey yaptınız? İki tane askerimize vurduk diye mi yani? Tövbe estağfurullah. Delirmiş olmalısınız ya.
Bir an araya aldılar. Bayılacaktık. Tansiyonumuz düşecekti. Hücum hücum hücum. Açtık burayı artık. Tamam. Burayı ele geçirdik. Şuradan ok fıçısından oklarımızı tazeleyelim. Surları da biraz temizleyelim. Okçularını. Aşağıdan ok yememem lazım. Böyle biraz zırhlı sayılabilecek askerlerini şöyle indirmeye çalışayım. Allah helal olsun. İyi denk getirdi. Okçuları birazcık temizlemeye çalışayım da ben. Sen nereye gidiyorsun ya? Gel buraya. Gelin gelin. Ben şuradan bir taş atabiliyor muyum? Hop. Bırakın oğlum askerimi ya. Şuradan taş atabiliyor muyuz? Atamıyoruz gibi. Bir deneyeceğim ama şansımı. Hop. Yok. Biraz toparlandıkları bir yer olursa ama şu taraftan atabilirim gibi ya. Bir bakayım da. Bakalım hemen. Şuraya atarsak. Ayda. Tüh. Kaçırdık. Şuranın tepesine çıkayım ben. Oradan bırakayım ya. Kapıyı tutuyorlar çünkü. Önce bir şuraya atalım. Biraz fazla attık. Şuradan atmamız lazım. Tamam. Hesaplamalarımızı yaptık arkadaşlar. Nereden atıyorduk? Şuradan atabiliriz. Güzel bir hasar verdik. Gayet iyi. Birazcık daha atabilirsek çok iyi olacak.
Biraz bizim askerimize de geldi ama yapacak bir şey yok. Nerede birikiyor bunlar gene? Ya of. Taramalı gibi. Neyse. Yok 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 yok. Benim buraya çıkmamam lazım. Of ya. Gene bayıldık. Neyse. Şurayı indirmeye çalışıyordum da şu askerler bizi sıkıntıya soktu. Bir de ilk kuşatma kalesinden çıktığımda çok fazla arada kaldım. Neyse bizimkiler şimdi temizlemeye başladı. 4 tane kaybımız var kendi şeyimizi. Kendi ordumuzda. Kabul edilebilir. Sıkıntı yok. Buradaki kuvvetleri çoktu çünkü çok fazlaydı. Destek birlikleri geldi zaten. Hiç şansları kalmadı ve savaş bitti. Savaş sonlandır. Neyse asker gönderelim. Ay, ay. Kimleri alabiliyoruz başka? Gel. Şu gelsin. Türk askerleri de gelsin, gönderelim. Zaferle sonuçlandırdık. Çok güzel oldu. Buranın da fethini gerçekleştirmiş olduk. Talan edelim. Evet. <clears throat> En son 62. bölümde kaleyi almıştık. Kaleyi aldıktan sonra oyun değil bilgisayar çöktü arkadaşlar. Mavi ekran yedik. Asker göndereceğim. Hiç umurumda değil çünkü. Savaşı aynı bir daha yapamam yani. Umarım şu an çökme olmaz. Burada kaydedeceğim. Almıştım zaten çünkü kendim savaşarak. Çok kayıp verdim ama gerçekten sinirliyim ya. Bunu aldım çünkü. Saçma geliyor bana. Saçma geliyor. Tutsak bağışlayalım biraz. Ay ay. Şunları vereyim de. Tamam. Burada biraz bekleyeceğim. Ya da kendi şehrimde bekleyeyim ya. Kendi şehrime gideyim bekleyeyim. Buraya da tam yeteri kadar garnizon koymuşlar. Yani Roma'yı alabildim. Şuraya adam akıllı savaştım. Bu kadar kayıp vermeden aldım. Talan et seçeneğine bastığım anda oyun gitti. Yani. Maalesef. Biraz tadım kaçmaya başladı. Bu modla ilgili bunu söyleyeyim.
Şunları bizimkilerin mesela giyebilecek bir şey var mı? İyi bir şey. Sanırım hepsine iyi şeyler giydirdim ya. Tamam. Bunları satayım. Kayıt alayım tekrar. Ya başımıza böyle bir şeyin geleceğini biliyordum. Çünkü çok engebeli ve dip dibe olan yerlerde oyun çöküyor. Özellikle. Savaşta destek yok. Tamam. Bana verirsiniz artık ya. Hemen çekimserim. Tamam, kale de bize geldi. İyi oldu bu. Kalenin hemen birlik olayına bir bakacağım. Bine çekelim. Tamamdır. Seher 5 yaşına basmış. Sen de hiç yorulma. Atış talimi yap. Güzel. Karakterde gelişenler var mı? Bir bakayım hemen. Hadi ticarete gitsen. Sen ne yaptın? Sen de ticarete odaklan. Tamam. Tekrar bir kayıt alacağım. Bayağı bir asker kaybım oldu ya. Ya çok büyük zarar oldu bu. Çok saçma oldu yani. Şurada ne güzel Roma'yı şurayı burayı alacaktık yani. Garnizonda var mı? Atlı okçu. Kabile şefi. Atlı okçusu da gelsin. Tamam. Kaleye gitmem gerekiyor. Buradaki kent yönetiminde durumlar nasıl? Her şey yolunda görünüyor zaten. Burası bittikten sonra zaten bitiyor olacak. Buraya birazcık daha para bırakabilirim. Venosa Kalesi'ne gidelim. Biraz bütünlükte basayım. Sizler de gelin hadi. Çünkü bunların sadece burada bir tehdidi var. Evet. Garnizonda nelerimiz var? Hemen bir bakıyorum tekrardan. Kabile şefi. Tamam. Kaleyi yönet. Burası da sona dayanmış ya. Vay be. Gayet iyi bence. Sen de konut yap. Biraz bahçelere biz para verelim.
Biraz burada bekleyelim. Ne oldu? Ramin klanı arkamızdan vurdu. Ne olacak? Terbiyesiz herifler. Terbiyesiz herifler sizi. Sizi gidi adi isyancı, affedersiniz köpek diyeceğim de köpeğe bile bir saygımız var. Köpeğe bile bir saygımız var. Ayıp. Kervanımıza saldırdılar. Tamam. Ben yapacağımı biliyorum ya. Şu yaralarımızı bir saralım da. Yani batmakta çökmekte olan bir Sicilya kontluğuna niye geçersin ki? Zaten ben bütün her yerini ben fethettim senin, tamam mı? Yani daha ne istiyorsun? Hani rahatlık mı şey oldu? Battı. Şimdi bunların geri fethettiğimiz daha doğrusu bizim fethettiğimiz onlara hediye edilmiş yerleri alacağım. Alacağım inşallah bir çökme sorunu yaşamazsak tabii ki. Geliyorum. Kayıt alayım da. Hemen geliyorum, hiç merak etmeyin. Destek birlikler geliyor. Kılıç Arslan nerede? Tutsak mı hala? Konya'da görülmüş. Tamam tamam, hiç önemli değil. Siz gelin. Kim savaş açtı ya? Polonya. Polonya nerelerde var toprakları? Kuzeyde. Kuvvetleri nasıl bunların? 14.000. Kafa tutar mıyız? Kafa şöyle tutabiliriz. Bende bütün ordular bende. Bütün ordular bende. Ben burayı alacağım. Ben burayı alacağım. 400 kişi. 5 günleri var. Burayı almadan ben barışmak istemem. Açık söyleyeyim. Gerekirse asker falan göndereceğim. Hiç umurumda değil. Çok şu Ramir miydi neydi? Ramin. Yok. Bunun sanırım 2 günü var. 2 günde en azından şurayı kurtarırsam çok iyi olacak ya. James. Kontrol. Güce gidelim sende de. Tamam. Devam edelim. Buradan Polonya'ya yürür müyüz? Aslında yürüyebiliriz de ya.
Şu iki türe bir şey koyacağım ki hızlı bir şekilde bizimkiler vurmaya çalışsın. Bunlar da eğer yetişirse diğer güne. Hadi. Olduğu kadar deyip asker gönderebilirim. Biraz fazla kayıpla alabiliriz. Ya üf. Gel de sövme ya. Vallahi gel de sövme ya. Gerçekten mi ya? Gerçekten mi yani? Hadi gidin ne yapıyorsanız yapın. Çok büyük kalleşlik yaptınız biliyor musun Ramin? Çok büyük kalleşlik yaptın. Savaş esnasında sırtımızdan vurdun yani. Terbiyesizler. Bu bölümü şu kalemizde sonlandıralım. Bir kayıt alayım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Tansiyonlar yükseldi. Bakalım üstesinden geleceğiz. Diğer bölüm görüşmek üzere.